Sinovac için bekleyen var mı? Sinovac için bekleyen var mı? Sinovac için. Biontech için 10 kişi de 3 nolu odaya geçebilirsiniz. Aha, evet, 3 nolu odaya. Evet, ileride kapılarda yazıyor.
Bir kişi alabilir sırada.
Aşıdan sonra 15-20 dakika dışarıda bekleyin, hemen gitmeyin.
Üçüncü dozu oluyorum.
Randevu aldınız sanırım.
Tabii ki. Akşam aldım, sabah da geldim, öğlen de geldim. Yani herkesin aşı olması gerektiğini düşünüyorum. Bu ihmale gelecek bir şey değil. Malum ülkenin durumu da ortada bu manada. Salgının daha fazla büyümemesi için herkesi aşıya davet ediyoruz. Muhakkak herkesin aynı hassasiyeti göstermesi şart. Başka türlü bu işin üstesinden gelemeyiz.
15-20 dakika dışarıda bekliyorsunuz, hemen gitmiyorsunuz.
Hakan Yılmaz, Ayşe Yılmaz, Aysun Sanem Karabacak, Mesut Yılmaz, Fatma Özdemir.
Yoğunluk mevcut ama yani 10-15 dakikadır falan bekliyoruz.
Kaçıncı doz aşınız olacak?
İkinci doz aşımız olacağız. Ben 3, o 2.
Yani hepimizin olması gerekiyor. Seyahate çıkacağız biz yarın. Aşılarımızı tamamlıyoruz. PCR testimizi de verdik uçağa binmek için. Aşılarımız olmamız gerekiyor. Hani bu pandemiden vesaireden dolayı hem milletimiz hem bizim açısından sıkıntı çekmemek için aşılarımız hepimizin olması gerekiyor.
Üçüncü hakkım çıkınca hemen aldım, evet. 6 ayda 3 aya düşünce hemen geldim. Valla gelirken yolda konuştuk hatta eşimle. Aşı olduğumuzdan beri grip bile olmadık. Yani daha önceden grip, hani böyle öksürük möksürük gibi bir ufak bir rahatsızlıklarımız bile olmadı. Biz memnunuz. Herkes olmazsa bu hastalıktan kurtulamayız. Hepimiz olmalıyız. Biz memnunuz. Herhangi bir yan etkisini, bir zararını görmedik. Çevremizde de görmedik.
Omicron varyantıyla birlikte, Omicron varyantının artık dünyada birincil varyant olmasını bekliyoruz. Bu varyantın yaygınlığının artmasıyla birlikte aşılama programında da, aşılama skalasında da bir değişiklik yapıldı biliyorsunuz. Son aşı dozundan itibaren 3 ay geçtikten sonra 3. dozu pekala artık yaptırabiliyoruz. Bu 3. dozun yaptırılabilir hale gelmiş olmasıyla birlikte son dönemde aşıda olağanüstü bir yoğunluk artışı gözlemliyoruz. Biz bakanlığımızın açıklamasından hemen önce hastanemizdeki aşılama oranları neredeyse binli rakamların altına kadar düşmüştü. Bu yeni süreçle birlikte artık 4000, günlük 4000'e kadar aşılama yapabiliyoruz. Bu durumdan çok memnunuz işin gerçeğini söylemek lazımsa. Aşıların hastalığın kontrolündeki hastaneye yatış oranları, ölüm oranları ve yoğun bakıma yatış oranları ciddi oranda etkilendiğini artık bütün dünya kabul ediyor. Bizim gözlemimiz de bu şekilde. Aşılamayla paralel hastaneye yatış sayısı, hastaneye yatan hastalarımızın yoğun bakıma yatış sayısı, ölüm oranları ciddi oranda etkilendi. Bu yeni süreçle birlikte de çok şükürler olsun çok ciddi bir aşı talebiyle karşılaşıyoruz. Buna paralel olarak da vatandaşlarımız mağdur olmasın diye biz de bu süreci aşı odalarımıza çalışan personel sayılarımızı arttırarak yanıt vermeye çalışıyoruz. Şükürler olsun Eskişehir'de, Eskişehir Şehir Hastanesi artık 4000'li rakamla günlük aşılama yapıyor.
Hiç kimse de aşısını ihmal etmesin. Herkes vakti ve zamanı geldiğinde aşısını yaptırsın. Şehir hastanelerin tümü de bu aşı taleplerini karşılayacak güç ve kudretli. Bakanlığımız da zaten bunun lojistiğini sağlıyor. Biz de buna işte biliyorsunuz aşı odalarını ve aşı odada çalışan personel sayısını artırarak destek veriyoruz.